Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlıklı, huzurlu, mutlu olmanızı temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, kahvemi sizler adına içip sizler adına niyetlendim. Sizler de dileklerinizde bulunun fincana, sorularınızı sorun, pozitif enerjilerinizi gönderin. Bakalım neler söyleyecek fincanım, hep beraber dinleyelim. Hatırlatmalarıma geçeyim. Nacizane sizden ricam YouTube kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için yorumlarınız, beğenileriniz, kanalıma destek vermeniz önemli. Gördüm ki yorumlarda arkadaşlar burçların tarot açılımlarını bununla birlikte kahve fallarını istemişsiniz. Elimden geldiğince devam ettireceğim. İlginiz, alakanız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hadi geçelim o zaman fincanımızın dışından bakmaya başlayalım. Fincanımızın dışında masa başında oturup konuştuğumuz birisi var. Biz arkadaşımız, dostumuz olabilir. Sadece bir kişi için değil, masa başında konuştuğumuz kişi için değil. Genel olarak çevremizdeki sevdiğimiz arkadaşımız, eşimiz, dostumuz kim olursa olsun o kadar çok yardım, destek veriyoruz ki kendimizi unutuyoruz. Bir nebze de olsa kendi sıkıntılarımızdan uzaklaşma yöntemi diyebiliriz. Bir haberim var. Bu haber aslında beklediğim bir habermiş ama sıkıntılar girmiş, problemler olmuş. Hafiften ümidini kesmişsin. Ummadığım bir anda kapını çalıp sana bu haber ulaşacak. Çevreni kısıtlayabildiğin kadar, daraltabildiğin kadar daraltmışsın ama bir yanında daraltmak istemiyor. Çünkü hayatını idame ettirmek zorundasın. Öyle ya da böyle ilerlemek zorundasın. Farkındasın. Yeni kişiler hayatına girebilir ama bir durgunluk süreci yaşadıktan sonra. Geçelim fincanımızın içine. Evet, sevgili fincana niyette bulunan arkadaşım, alıp verme dengesi uyumu için hisseden, sorularını soran, dinleyen, isteğin, dileğin, kalbinden geçen gerçekten çok güzel bir dilek var. Gözyaşları içinde, mutluluk içerisinde sana doğru gelecek. İki aşama geçirecek ama bu iki aşamada kazanan sen olacaksın. Kocaman sıkıntıların, dertlerin bitmeyecekmiş gibi geliyor ama son bulacağını bilmen gerekiyor. Evet, şükürler olsun diyeceğim bir sürece giriyorsun. Arkanı bir insana yaslayacaksın artık. Güven duygun yerle bir olmuş, tamam. Geçmiş senin için büyük bir problem yaratmış. Bunu en sonda söyleyeceğim, sırtını yaslayacağını. Çünkü kulbun bu tarafından başlayıp bu şekilde devam ediyorum. Geçmişte yaşadığın olaylar güven problemi oluşturmuş. İncinip, üzülüp ağlamışsın, kırılmışsın. Hayal kırıklıklarını en üst seviyede yaşamışsın.
Kalabalık bir arkadaş grubuna mensup olabilirsin, yeniden girebilirsin. Çünkü yeni adımlar atıyorsun. Bu kırgınlıklarını insanlarla, sevdiklerinle atlatmaya çalışıyorsun. Gerçi armudun sapı, üzümün çöpü, çok güzel sözler var hatta bununla ilgili. Kusursuz dost arayan dostsuz kalır. Hiç kimse mükemmel değil ama sen onları görmemezlikten geliyorsun, ufak tefek sıkıntıları diyelim. Bir sürece adım atacaksın ve bu süreçte korkuların artık geri planda kalacak. Çünkü önüne bir şans çıkacak. Onları yenmen için, adımlar atman için. Yani hep mi karamsar, hep mi tedirgin değil. Bunlar geçici, gelip geçici şeyler. Diyeceksin ki ya ne zaman, ne zaman? Bak, yeni başladığın sürece şöyle baktığında göreceksin 5 rakamını netliyorum. Şurada da göstereceğim. Parmağımın ucunda gördün mü 5 rakamını? 5 rakamının ucunda E harfi var. Beşli bir vakitte birisiyle konuşmam var, görüşmem var. İsminde E harfi. Ya isminde E harfi yok ama soyadında. Bak, isim dediğimiz birazcık bu kalıp, sen isim deyince tamam Ahmet, Ayşe, Fatma, Mehmet diyebilirsin ama isim dediğinde adını ve soyadını söylersin. Anlatmak istediğim bu. Yani isminde soyadında olabilir. Onunla bir görüşmen, konuşmam var. Evet, bu insanın seninle konuşması birazcık seni daraltıp bunaltsa da artık yarısından çoğu içindeki o duyguları ortaya dökeceksin, rahatlayacaksın. Hani derler ya, içimde kaldı, artık içinde kalmayacak bir şeyleri söyleyeceksin. Sana ağırlık veren, sıkıntı veren çok insan var. Milletin yalanlarına doymuşsun. O kadar çok artık duymuşsun ki gel gitler, işte labirent gibi, girdap gibi saçma sapan olaylar sana göre değil. Sen net bir insansın. Her şey net olsun istiyorsun. Yani katakulli işler sana göre değil. Aksine sıkıntı yaratıyor. Ya evettir bir şey ya hayırdır ama sen bunu istedikçe hep bu arada kalıyor. Alabilir, yaparız, ederiz. Böyle şeyleri hiç sevmiyorsun ama hep de bunları yaşıyorsun. Gerçekten ömrün boyunca ister 15 yaşında ol, ister 55 yaşında ol, istersen daha büyük ol. Kıskanılan bir insan olmuşsun. Ya Hacer, Allah aşkına benim neyimi kıskanacaklar? Bak, kıskanmak. Demek ki onun hayatında yapamadığı bir şeyleri sen yapmışsın ya da yapmaya devam ediyorsun. Gülmeyi bilmeyen bir insan senin gülüşüne hayrandır. Giyinmeyi bilmeyen bir insan isterse tomarla parası olsun, senin giyinişine hayrandır. Onunla birlikte yaptığın işe, Elinde masa başı bir işte çalışıyordur ama senin enerjine hayrandır. Yani bir sürü bir sürü şey. Sen olumlu iyi olanı alman gerekiyor. Bu kıskançlıklar birçok konuda ayağına çelme takmış. Seni yüzüstü bırakan insanlar olmuş. Ama tabii ki hepsini geriye geriye atmayı bilmişsin. Yüzleşmesini bilen bir insansın. İyiliğe iyilik, kötülüğe kötülük daima. İki ayrı yerden para gelecek. Bir paraya maddiyat olarak ihtiyacın tabii ki var ama hükmetmek istiyorsun. Yani onu vereceğin bir yer vardır, saklayacağın bir yer vardır, biriktirmek istiyorsundur. Bu paraya ihtiyacın var. İki farklı yerden gelecek. Lakin birisi senden bu parayı almak isteyebilir. Çocuğun olur, kardeşin olur, eşin olur, sevdiğin birisi olur. Yani isteyebilir. O yüzden aniden ona verebilirsin. Verip vermemek sana kalmış ama kafanda başka planın var bu parayla ilgili. Evet. Hayatında bir başlangıç. Ben bebeği iki şekilde yorumlarım. Cenini göreceksin zaten. Şöyle baktığında geniş açıdan bakman gerekiyor. Şu şekilde. Bir cenin. Eğer hayatına bir bebek istiyorsan evet, düşüncen genelde bu yönde, bu ağırlıkta. Ama ben bebeği iki şekilde yorumlarım. Eğer bebek kadar müjdeli, mutlu bir haber ya da gerçek bir bebek. Bu senin isteğine kalmış. Evet, artık şükürler olsun diyeceğin sürece giriyorsun. Öncelikle bir seyahate gideceksin. Ummadığın bir anda bir seyahat gerçekleştireceksin. 3-4 kişi seni karşılayabilir. Mutlu olacağın bir süreç, temiz, ferah, iyi bir süreçten bahsediyorum. Ve arkanı yaslayacağın o insan hayatına geliyor. Ya yeni biri mi giriyor hayatıma? Ya da işte neydi, ayrılığımla barışacağım mı? Bak, sen kalbinden ne geçiriyorsan bu odur. Niyetin neyse bu odur. Artık arkana yaslanacaksın. Görüyorsun iki kişi birbirine arkasını yaslanmış, ayaklarını uzatmış. Parasal konularda düşüncelerin de geri planda kalıyor. Ama sana nacizane tavsiyem ilişkini, görüşmeni, evliliğine vesaire vesaire. Bütün sorunlar çözülecek. Tamamen pürüzsüz bir hayat demiyorum ama sorunlar çözülecek. Kimseye anlatma. İnsanlar o kadar fesat, fitne, yani hiç fark etmiyor. İyi ya da kötü ol. Konuşmak için konuşan insanlardan bahsediyorum. O insanlar var ki senin mutluluğuna göz dikebilirler ama sen o süreci yaşayacaksın. Sırtını yaslayacağın o kişiyle mutlu bir süreç seni bekliyor. Dinlenme zamanı, rahat etme zamanı, kafandaki o ufak tefek sıkıntıları geri planda bırakma zamanı. Etrafı zaten göreceksin tertemiz, ferah diğerlerine göre.
Çünkü yorgunlukların artık bitsin istiyorsun. Nereye kadar ben bu durumu yaşayacağım deyip kendi kendini sorgulamaktan bıkmışsın. Problemler, ikili ilişkilerdeki sorunlar, aradaki sorunların hepsi gidiyor. Artık arkanı yaslıyorsun. Oh be deme zamanı. Şükür zamanı, öyle diyeyim. Evet, gelelim tabağımıza. Bakalım tabağımızda neler varmış. Kendine dert edinmekten hiçbir zaman bıkmayacaksın. Eşinin, dostunun, arkadaşının, sevdiklerinin derdini kendi derdinmiş gibi görüp onlar için mücadele ediyorsun. Ben en başında fincan açılmadan da demiştim, dileğin isteğin her neyse çok ferah diye, aynı şekilde. Evet, dileğin gerçekleşirken konuşmalar, görüşmeler var, mutluluğunu paylaşmalar söz konusu. Kafanı kurcalayan çok olay olsa da yine de feraha, huzura doğru ilerliyorsun. Evet, deniz atı var. Şöyle göstermek istiyorum. Benim kadar net gözükecek mi bakalım. Benim kadar net gözükmüyor, bakalım. Şöyle karartıdan bakman gerekiyor. Silinecek şimdi. Evet. Deniz atı bereket demektir. İstek ve artık dileğin her neyse o doğrultuda bir bereketin, mutluluğun olacağını simgeler. Senin için dua eden birini görüyorum. Eğilmiş, dua eden birini görüyorum. Sen de onun için dua ediyorsun. Karşılıklı birbiriniz için dua ediyorsunuz. Onca sıkıntıyı altınızda bırakacaksınız. Haneyle ilgili problemler kalpten istediğinizde gerçekleşecek. Bir olay için istek, dilekte, adakta bulunmuş olabilirsiniz. Bunu gerçekleştirmeniz lazım. Olay daha sonuçlanmadıysa problem yok ama olay gerçekleştiyse bunu yapmanız sizin için iyi olacaktır. Gerçekten sizi izleyen, dikizleyen insanlar var. Ne yaptığınızı, ne ettiğinizi merak eden ama dualarınız karşılık bulacak. Evet, hanedeki problemler birden değil. 1, 2, 3, 4 kişi bir görüşme, konuşma, aile toplantısında dersen de bu konuşmanın ardından bu sıkıntı gidiyor. Eve bir alım gerçekleştirebilir, ev taşıyabilir ama evle ilgili bir meseleye çözüm oluşturacaksınız. İnsanlar şaşırıp kalacak. İki kişi destek veriyor ama geri kalan insanlar gerçekten fesatlıktan çatlıyor diyebilirim.
Evet, senden nacizane ricam. Buraya kadar dinlediysen videoma bir like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bir tane yorum atmayı çok görme. İlgin alakan için, dinlediğin için teşekkür ediyorum. Sana söyleyeceğim birkaç cümle var. Şu an saat 12'yi geçti sanırsam. Ramazan boyunca bu şekilde bakım gerçekleştireceğim. Hayat her zaman bize neşeli, güler yüzlü, mutlu olduğu şeyleri sunmaz. Biraz da sıkıntı verecek, dert verecek, keder verecek. Telaşlarla ömrümüzü güzel bir hayat için feda ederken yaşamayı unuttuğumuz şeyler var. Sen yaşamayı unutma. Gülmen gereken yerde gül, ağlaman gereken yerde ağla. Kendini kısıtlama. Evet, insanların kötü gözleri, art niyetleri bizi korkutabilir. Ama sen yaşamaktan vazgeçme. Yani yaşadığın günün, dakikanın hakkını ver. Şükret, ye, iç, dinlen, yaşa, gülümse. Bunlar senin duyguların. Sonuna kadar tadını çıkar. Elbette kırılacaksın, elbette incileceksin. En çok da sevdiklerimiz kıracak bizi. Yarı yolda kalmış, sırtından vurulmuş, sevdiğini toprağa vermiş bile olabilirsin. Ama bunların hepsinin seni bir noktada en iyi yere getireceğini bil. Üzülmek de senin için, gülmek de, ağlamak da. Dostum, sen varsın diye hayat devam ediyor. Hiçbir zaman unutma. Her ne olursa olsun her zaman insan tatlı yemez. Annemin çok güzel bir sözü var. Bal yiyen baldan usanır. Yani usanır anlamı sıkılır, bunalır, istemez anlamında. O yüzden arada acı da tadacağız. Üzüleceğiz de, güleceğiz de. Bunlar bizim hayatımızın artık renklenmesi için olan şeyler. Ne mutlu ki senin şu an bu videoyu dinliyorsun. Gülümsemek için bir nedenin var. Kendini hiçbir zaman eleştiriye maruz bırakma. Seni eleştiren insan iyi ya da kötü hiç fark etmez. İlk önce sor, neden bunu yapıyor? Gerçek olsa bile eleştirisi, seni kırması, incitmesi ne kadar doğru olabilir ki? Olsun, doğru olsun, kabul et, kusura bakma, kırıldın, incindin, söyledin, oldu bitti. Eleştirirse eleştirsin. Senin hayatında ne kadar var bu insan? İlk önce buna bakmak lazım. Seni eleştiren, kıran, laf söyleyen, inciten, bunları hemen pış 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 kenara at. Sensin önemli olan. Her eleştirilen doğru olsaydı, her konuşulan doğru olsaydı insanlar çatlardı. Boş ver arkadaşım, sen yoluna devam et. Böylesi daha güzel. Evet, benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. Canım arkadaşım, canım dostum, aile bireyim. Kendine çok çok iyi bak. Her şey güzel olacak demiyorum. Sıkıntılar da olacak. Ama güzelliklerin tadına varacağız. Kendine iyi bak. Her şeyin iyi, güzel, huzurlu olacağını bil. Hoş kal, hoşça kal.